Yeni bir günde yepyeni bir videoyla serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz demeyeceğim. Çünkü artık bu videomuzda bir kutu açılışı yapacağım ve bundan sonra da kutu açılışlarına devam edebilirim. Yani aldıkça çekerim. Özellikle bunun için bir seri yapmayı düşünmüyorum ama böyle aldıkça videosunu çekeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi S-Link markasının, şöyle göstereyim. S-Link markasının Smart Wi-Fi prizi diyor. Akıllı priz. Size de şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi akıllı asistan Amazon Alexa, IFTTT ve Siri ile uyumlu diyor. Siri ile direkt uyumlu mu bilmiyorum. Ama bunlarla uyumludur. Burada nasıl kurulacağı, neler yapmanız gerektiği falan filan yazıyor. Burada birkaç dilde, 6 dilde özellikleri yazıyor. Burada zamanlayıcı, time, şöyle zaman kuralları gibi bir şey yazıyor. Bir saniye. Şurada zaman kuralları gibi bir şey yazıyor. Wi-Fi diyor. Uzaktan kontrol, sesli kontrol. 100 240 watt diyor. Operation temperature -5 ile artı 40 arasında çalışıyormuş herhalde. Bunun aşağıda bir yerde şey yazıyordur. Türkçesi yazıyordur. Wi-Fi frekansı 2.4, 16 amper, 3680 Watt'a kadar destekliyor diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yine aşağıya yazarım. Sanırım boştayken çektiği güç miktarı. Başka ürünün boyları, şeyleri, boyutları, ağırlığı falan filan, Tuya destekli diyor. Enerji monitör, yani kullanılan şeyi gösteriyor diyor. Hemen kutusunu açalım. Kutusunu açtığımızda ilk olarak bizi ürün böyle bir şeyle karşılıyor. Şöyle çıkartalım. Şöyle. Aa, burada seri numarası varmış. Seri numarası. Neyse, kapatırız sıkıntı olacaksa eğer. Burada belirli özelliklerini yazmışlar. Şöyle size olabildiğince yakın göstermeye çalışayım. Şöyle. Şöyle. Burada S-Link markası ve burada da bir adet buton var. Bu arada prizin içerisi güvenli, yani tornavida vesaire sokmak biraz daha zor. Çocuk güvenliği olarak güzel düşünülmüş bir şey. Bakın şöyle. Çocuk güvenliği için güzel düşünülmüş bir şey. Burada bir tane fişim var. Ve bir adet akıllı telefonum var burada. Şimdi bunu fişe ya da takmadan önce ilk olarak uygulamayı yükleyeyim. Hemen ekran kaydımı başlatayım. Ekran kaydımı başlattım. Google Play Store'a giriyorum.
Ardından burada neredeydi? Bakın burada QR kod var. İki farklı uygulamayı yükleyebilirsiniz. İsterseniz Tuya, isterseniz Smart Life App uygulaması. Ben burada Tuya'yı yükleyeceğim. Tuya Smart indiriyorum. Bir süre bekliyoruz. Evet, uygulamamız kuruldu. Şimdi aç diyorum. Bakalım bizi ne karşılıyor. Ben ilk defa kurulumunu yapıyorum. İlk defa böyle bir Tuya ürününe sahip oldum. Burada mevcut hesap ve kaydol diyor. Ben kaydol diyeceğim. Kabul ettim. Okudum, kabul ediyorum. Türkiye ve e-postama girip hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kurulumumuzu yaptık. Ekran bu şekilde. Şuradan cihaz ekle diyorum. Bize bir Wi-Fi ile ilgili bir şeyler söyledi. Kapat dedim. Bizim prizimiz Wi-Fi priz. Başka neler varmış burada? Tamam. Öncelikle şuradan Wi-Fi prizi seçtim. Konuma falan filan her şeyimize izin istiyor yine. Verdik. Wi-Fi'mizin şifresini girip hemen devam ediyoruz. Wi-Fi ve şifremizi seçtik. Diyor ki Power on device. Yes, power. Şöyle bir 10 saniye basın mı diyor. Bir şey diyor. Tam olarak anlamadım. Basıyoruz. Evet, şu an sanırım eşleşme moduna geçti. Blink şeklinde yanıyor mu diyor. Şu an yanıyor. İleri dedik. Bir süre bekliyoruz. Bir şeyler sinyal güzel bir şeyler falan diyor ama bilmiyorum burada ne diyor. Bakıyoruz. Bir süre bekliyoruz. Işık söndü. Sabit yanmaya başladı ama. Evet. Smart Socket diye buldu. Hemen bunu bir saniye. Hemen bunu akıllı priz olarak değiştiriyorum ve kaydet diyorum. Tamamlandı dedim. Şimdi gördüğünüz gibi burada ışığı yanıyor. Bakın söndü. Yandı. Söndü, yandı, söndü. Bu videomuz da bu kadardı. Aşağıdan kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi kalın, sağlıcakla kalın.